Merhaba arkadaşlar, 9 Mart İngilizce deneme soru çözümümüze hoş geldiniz. İlk soruyla başlayalım. Find the wrong match demiş. Yanlış eşleştirmeyi bulmamız gerekiyor. A şıkkında Jane has a fever demiş. Ateş demek. Bu doğru olduğu için eledik bu şıkkı. C şıkkında toothache, diş ağrısı demek olduğu için bu da doğru karşılıyor. Bunu da eledik. D şıkkında a broken arm, kırık kol demek. Bu da doğru olduğu için bunu da eledik. Ama backache sırt ağrısı olduğu için doğru cevabımız backache. Resimde kızın sırtını ağrıdığına dair bir şey yok. İkinci soruyla devam edelim. Metin cevaplara göre uygun soruyu bulmamız isteniyor bizden. Bir bakalım Ted'in cevabına. I get up early and at 6:30 demiş. Bu cevabı karşılayacak soruyu bulmamız gerekiyor aşağıdan. Erken kalktığını, 6.30'da olduğunu söylüyor. Bunun için saat kaçta kalkmış olduğunu sorması gerekiyor. A şıkkı bunu karşıladığı için A şıkkını eliyoruz. Daha sonra Ted, "No, I go there by school bus" demiş. Hayır, okul otobüsüyle gidiyorum, servisle gidiyorum demiş. Bunu da D şıkkı karşılıyor. Okula yürür müsün? Hayır demiş. Yürümem, okul otobüsüyle gidiyorum demiş. Daha sonraki cevabımıza bakıyoruz. Eve gider ve dinlenirim demiş. Burada da doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Okuldan sonra ne yaparsın sormuş olması gerekiyor. Bunu da eledik ama B şıkkına dair bir şey yok. Okula nasıl gidersin demiş. Burada hani karşılığını düşünebilirsiniz ama no demiş. Yani ilk hayır demiş. Onun için karşı çıkması gereken bir ifade olması gerekiyordu. Onun için bunu da eledik. Şimdi üçüncü şıkla devam edelim. Üçüncü sorumuzda. Let's play checkers. Do you like playing checkers demiş. Yes, I do but. But demiş fakat olumsuz bir ifade burada gelmesi gerekiyor. Cümle olumsuz devam etmesi gerekiyor. I enjoy it diyemeyiz. Daha sonra evet hoşlanırım. Daha sonra da fakat hoşlanmam da diyemeyeceğimiz için B şıkkını da eledik. Yes, I do. But it is my favorite activity diyemeyiz. Evet hoşlanırım. Fakat bu benim favori aktivitem de diyemediğimiz için D şıkkını eliyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet hoşlanırım ama iyi oynayamam. Şimdi dördüncü sorumuzla devam edelim. Metne göre aşağıdaki saatlerden birini elememizi istiyor. Metindeki saat ifadelerine bakalım. At quarter past ten demiş. 13, 10'u çeyrek geçe. Daha sonra bakalım. Half past two, 2.30. Daha sonra 20 past five. Daha sonra half past six gibi ifadelerimiz var. Şimdi buna göre olmayan ifadeyi elememiz gerekiyor.
F9. Daha sonra quarter to 11 ifademiz de var. Olmayanı elememiz gerekiyor. Bakıyoruz. Half past two var. B şıkkı eledik. 20 past five var. D şıkkı. Bunu da eliyoruz. Daha sonra quarter to 11, ona çeyrek kala. Bunu da eliyoruz. Ama A şıkkı yok. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soruya devam edelim. Philip metne göre bunu doldurmamızı istiyor. Bir bakıyoruz. Feeds his cat in the evenings. Bu yanlış cevap çünkü şurada geçiyordu o ifade. After breakfast, kahvaltıdan sonra kedisini besliyor. Bunun için A şıkkını eledik. Plays computer games with his friend Sam demiş. Bir bakalım. B şıkkında arkadaşı Sam'le bilgisayar oyunu oynadığını söylemiş. Buraya bakıyoruz. Ama böyle bir şeyden bahsetmemiş burada. Daha sonra cumartesileri ve pazarlara geç kalkmaz demiş. Burada bakıyoruz. Burada da erken kalkmam dediği için bu ifadeyi eliyoruz. Daha sonra D şıkkında arkadaşıyla basketbol antrenmanından sonra kafeye gittiğini söylüyor. Evet, doğru demiş. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Çünkü diğer şıklar yanlışken metne göre doğru olan kısım şık D şıkkı. D şıkkı da cümle devam ettirebiliriz. Şimdi 6. soruya geçelim. Rora'ya verebileceğimiz hangi tavsiye doğru olmaz diye soruyor. Bir bakalım nesi varmış. Boğazı ağrıyor ve ateşi varmış. Ona göre tavsiye vermemiz gerekiyor. Sıcak şeyler içmelisin. Doğru. Yatakta kalmalı ve dinlenmelisin. Doğru. Bir doktora görünmeli ve biraz ilaç almalısın. Doğru. Ama she should use a plaster. Alçı demek. Bu yanlış olur. Bunun için cevabımız D şıkkı. Yedinci soruyla devam edelim. Hangi sorunun cevabı metinde yoktur diye soruyor. Bir bakalım. Tom'un nesi var diye sormuş. He has a broken leg. Ayağı kırık. Buna cevap verebiliriz. Evde nasıl hissettiğini soruyor. He is bored at home. Sıkkın. Sıkkın hissediyormuş. Bu da gider. Why can't he go to school? Okula neden gidemiyor? Burada söylemiş. Tom can't go to the school for a week because he has a broken leg. Bunu da eliyoruz.
Ama D şıkkının cevabı yok. What time? Saati soruyor ama saatte söylemiyor. Evenings demiş sadece. Bunun için doğru cevabımız D şıkkı. 8. soruya devam edelim. Burada Carl ve David'in sevdikleri aktivitelerden bahsediyor. İkisi de oyun oynamayı seviyormuş. Carl basketbol oynamayı seviyor ama yakar top oynamayı sevmiyormuş. Bunlardan bahsediyor. Buna göre 9. Soruyla devam edelim. Diyaloğu hangi soru en iyi tamamlar diye soruyor. English, Math, Double Science and Music demiş. Bir bakalım. Favori derslerin neler demiş. Bu olamaz çünkü double science yani iki fen dersi var anlamında demek istiyor. Hangi dilleri konuşabilirsin de diyemeyiz. Matematik, fen, müzik demiş çünkü. Öyle ifadeler var. Bunu da siliyoruz. When is the science class? Fen dersi ne zaman demiş. O zaman da bir gün belirtmemiz gerektiği için D şıkkını da eledik. Doğru cevabımız C şıkkı. Bugün hangi derslerimiz var? İngilizce, matematik, iki fen dersi ve müzik şeklinde. 10. soruya geçiyoruz. Jack doesn't go school by bus because Jack okula otobüse gitmiyor çünkü bunu ifadesini devam ettirecek, tamamlayacak bir cümleyi buraya getirmemiz gerekiyor. Bir bakalım metine. He leaves home with his mom because she drives Jack to school demiş. Bakalım. He is a secondary school student. Jack okula otobüse gitmiyor çünkü o bir ortaokul öğrencisi diyemeyiz. A şıkkını eledik. Sabah erken kalkıyor. Cümleyi bu şekilde de devam ettiremeyiz. Karşılamıyor. He goes to school by his mom's car diyebiliriz. Çünkü annesi onu okula götürüyormuş. B şıkkını da eledik. He lives home with his mom. Evet, annesiyle evi hani evden çıkıyor ama okula neden bunun için gittiği ifadesini karşılamadığı için B şıkkını dedik. Doğru cevabımız D şıkkı.